In audio.
Karavan bitti. Uzun süredir bu videoyu hazırlamayı planlıyordum. Ama bir türlü denk gelmedi. Öncelikle dışını anlatalım. Camların tamamını söktük. Cam boşluklarına siyah alüminyum kompozit panel yerleştirdik. İki tarafa ve arkaya karavan camı taktık. Yanlarda izolasyon malzemesi olarak elastomerik kauçuk, taş yünü kullandık. Onun üzerine on milim kavak kontraplak, onun üzerinde kumaşla kapladık. Yanların dışını da baskı folyoyla kaplayarak minibüs görüntüsünden kurtarmaya çalıştık. Öyle oldu. Yanları kaplanmadan önce görenler öğrenci servisi zannediyorlardı. Ama kaplandıktan sonra direkt şekil ve e, görsel anlamda farklı bir boyut kazanmış oldu. Tavanlarda yine elastomerik kauçuk ve dört santim X P S köpük kullandım izolasyon olarak.
Kapımız çarpma kapıyı çevirdik. Tamamen kendimiz çevirdik. Herhalde en çok izlenen videomuz da bu. Basamaklarımız bu şekilde. Girişte hemen solda yatağa çıkma bölümünde aşağı bir dolap yaptık. Burasını ayakkabılık olarak tasarladım. Girişte hemen solda araca binerken hemen içine bir şeyler koyabilmek adına iki yüz beş litre buzdolabımız var. Aktif çalışıyor. Buzluk dolu. Girişte hemen karşımız tuvalet. Tuvaletin önünde iki kişilik oturma bölümü var. Kendi orijinal koltukları. Bu koltuğun altında üç tane akünün olduğu bir bölüm. Onun arkasına da Maxsun iki bin watt inverter var. Her türlü şeyi çalıştırıyor. Bugüne kadar takıp da çalıştırmadığım bir şey görmedim. Elektrikli süpürge dahil çalışıyor. Öncelikli olarak elektrik sistemini anlatayım. Dış besleme. Bunda iç besleme inverter'a bağlı.
Bu şofben, açtığım zaman direkt şofbeni açıyor. Bunlar buzdolabı, mutfaktaki priz, oturma grubundaki priz, bagajdaki priz. Bu da boşta. İnverteri kapatıp dış beslemeyi açtığım zaman, dış beslemeden elektrik aldığım zaman dış beslemeyi kullanacağım. Bu iki yüz yirmi volt elektrik bölümü. Bu direkt yukarıdan güneş panellerinden gelen elektriği aküye ileten şartel. Bunu kapattığım zaman güneş panelleriyle akünün arasında, güneş panelleriyle M P P T şarj cihazımız arasındaki bağlantı kesilmiş oluyor. Maxsun otuz amper M P P T şarj cihazı. Bu da on iki volt pano. Birinci aydınlatma. Genel şu alttaki aydınlatmalar. Sonra bu dokunmatik ışıklar. Bütün aydınlatmalar buna bağlı. İkinci basamaklar. Şu alttaki basamaklar da ledler var. Yine şu girişte de var aynı ledden. Onu yakıyor. Şu neon led. Neon ledlerimizin. Bu dış aydınlatma. Dışarıda aydınlatmamız var. Bu multimedya sistem. Ön tarafta multimedya sistem var. Bunun elektriği. Evet, bu araç aküsünden yemiyor. Normal güneş panellerimizden ve yaşam akülerimizden beslenen bir sistem. Evet, multimedya sistemimiz açıldı. İnternete bağlanıyor. İstediğimiz şekilde, e, film, herhangi bir müzik dinleme şansımız var. Geri görüş kamerasını da geri vitese bağlamadım. Düğmeye bağlı yaptım. Bu şekilde bastığım zaman anında geri görüş kamerasına geçiyor. Normal yolda giderken de arkayı buradan takip edebiliyoruz. Gelelim alttaki düğmelerimize. Bu L P G. Buna bastığım zaman L P G tüpümüz devreye giriyor. Şofbene ve mutfak ocağına, e, buradan gaz geliyor. Bosch, Webasto, klima, hidrofor. E, buna tıkladığımız zaman hidrofor devreye giriyor. Bu şekilde bütün elektrik tesisatı on iki volt ve iki yüz yirmi volt olarak elimizin altında. Gelelim prizlerimize. Prizlerimiz bu şekilde. Hem U S B hem de iki yüz yirmi volt çıkışlı olarak planladık. Aracımızın iki yanında bu şekilde karavan camları var.
Bu tül ve perde olarak kullanılacak şekilde planlandı. Çok kullanışlı ve güzel. Burada bu şekilde ortada bir teleskopik masamız var. İstediğimiz zaman indirdiğimiz zaman e, yatak olacak şekilde planlandı. Masanın diğer tarafında böyle bir pufumuz var. Pufun içinde Webasto'muz var. Bununla ilgili belirtmem gereken bir şey. Ee, bunun kendi yakıt deposunu değiştirdim. Daha küçük, küçük bir yakıt deposu alarak yine kendi e, pufun altına yerleştirdim. Daha güvenli oldu, daha iyi oldu bence. Webasto'nun kullanım paneli de yine burada bu şekilde. Mesela Webasto'nun düğmesine bastık. Burası direkt devreye girmiş oluyor. Diyeyim, klimaya bastık. Bunların hepsi aynı zamanda kontaktöre bağlı. Klimamızın direkt üflemeye başlıyor. Son derece etkili ve verimli. Ön koltukları bu şekilde bir tasarım yaptım. Döşemeci çok ciddi rakamlar istedi. Bu koltukların derisini alarak tamamen elde kendimiz döşemesini yaptık. Son derece şık oldu diye düşünüyorum. Burası ocak bölümümüz. Bunu açınca ocağımız var. Burada böyle büyük bir musluk, lavabomuz var. Aynı zamanda tahtası var. Bu bölümde bu şekilde açarak uzatabiliyoruz. Ayrıca burada hemen ocağın altında kilitli çekmecemiz var. Bayağı büyük bir çekmece. İçini ilerleyen zamanlarda bölmeyi düşünüyorum. Onun altında büyük bir dolap. Yine bu tarafta büyük bir dolap. Burası da yine dolap.
Zemin. Zemin bayağı enteresan oldu. Önce alttaki kaplamayı söktüm. Onun üzerine plywood sekiz milim. Sonra taş yünü. Sonra O S B. Onun üzerine laminat parke. Bir de halı kapladık. Halıyı da zemine göre kestirdik. Güzel oldu. Yatak bölümü biraz yüksek planladım ben. Ee, bagajı iyi değerlendirebilmek için, daha kullanışlı olması için. Ee, buraya böyle bir basamak yaptık yatağa çıkmak için. Altı ayakkabılık demiştim. Altına da bu şekilde bir çekmece koyduk. Burada bu şekilde bir yatak. Yatağın üstünde de üç tarafında bu şekilde dolaplar. Arkada da cam. Banyo bu şekilde. Oldukça geniş. Burada köşede lavabomuz. Burada Thetford'un tuvaleti. Burada da taharet musluğu. Tuvaletin bu köşesinde, ayrıca bu köşelerde kullandığımız malzeme aracımızın kendi orijinal tavan kaplamasını kesip boyadım. Yine yatağın şu köşeleri, şu köşelerdeki kullanılan malzeme, oval malzemeleri yapmak, bulmak zor. Yine kendi orijinal malzemesi. Bunları da kumaşla kapladım ve kendi yerine monte ettim. Burada bu şekilde oval, oldukça büyük, geniş dolaplarımız var. Bunları tutan yine pistonlarımız var. Her türlü malzememizi alıyor. Yine mutfak dolabının üzerinde de bir dolabımız var. Bu şekilde. Yine dış kapımıza da balkon, cam balkon perdesi taktık. İster böyle yukarıdan, ister aşağıdan açılabiliyor veya kapatılabiliyor. Tavan ekimizde yine buraya da bu şekilde sineklik takmıştık daha önceden. Oldukça kullanışlı. Aracın en güzel tarafı tavan yüksekliği. Zemini o kadar yükseltmemize rağmen e, ciddi bir yükseklik var. Genişliği de çok güzel. Ferah bir karavan. Az önce bahsettiğim dış aydınlatmamız. Burada Yine oldukça büyük, dört metre, iki buçuk metre bir, bir tentemiz var. Yağmurda altında kaldık. Yağmurda bile bizi son derece korudu ve çok güzeldi. Karavanımızın bagajı. Sağ taraftan başlayalım. L P G tüpümüz var. Normal otogaz L P G. Dolumu altında. Elektrik, içeriden elektrik düğmesine bastığımız zaman şartel açıyor ve gaz akışı sağlanıyor. Buzdolabının havalandırmasını bagaja verdim. Burada iki yüz litre bir su deposu var. Deponun üstünde çekmecemiz, içerideki çekmecemiz. Burada hidroforumuz. Burada şofbenimiz var. Gördüğünüz gibi şofbenimizin gaz çıkışı karavanımızın altına verildi. Diğer karavanlardaki gibi yanda bir baca çıkışı yok. Yine karavanımızın altında yüz beş litre bir pis su deposu var. Bu baca çıkışı. Bu da gaz girişi. Oldukça geniş bir bagajımız var. Karavanın olmazsa olmazları: teleskopik merdiven, fırça, çekbaz, katlanır mangal ve şişler, hortum ve ağızlığı, İsveç ocağı için matkap ucu, çapamız, taramız, keserimiz ve küreğimiz. Burada da masa ve sandalyelerimiz var.
Karavanın yapımında L P G tankının montajı dışında hemen hemen bütün işleri kendimiz yapmaya çalıştık. Gayet güzel oldu. Videolarımı izlediğiniz, beni takip ettiğiniz ve videolarımı beğendiğiniz için teşekkür ederim.